Merhabalar sevgili Akrep Burçları kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün otuz Aralık beş Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta dilerim. Güzel gelen bir balığınız, bal-, daha doğrusu düşünceniz var. Düşüncelerinizi takip eden düşüncelerinizi şöyle göstereyim. Ee, takip eden bir balığınız burada gözüküyor. Evet, sol tarafta yani sıkıntılı bir şeyi düzeltmek adına düşünceleriniz var. Bir endişeyle ilgili düşünceleriniz var. Ama bunun arkası arkadaşlar balık gibi kısmetli. Yani hiç canınızı sıkmayın. Şöyle bir bakalım. Bakın gördünüz mü? Dipte hafiften bir aralanma var. Yani hane içinde kalbinizi, yüreğinizi güzel bir aydınlanma yaşanabilir. Hemen şöyle bir fincanınızı sizlere göstereyim. Bakar mısınız beş rakamlarını görüyor musunuz? Yani, e, ikisi de oldukça büyük. Bu arada bazı şeyler çok net gözüküyor. Ee, mesela şuradaki N harfi. N harfinin şurasındaki hem S hem beş değil mi? Aynı zamanda bu N harfi hariç şuradaki K harfi. Bakın N K beş, N K S. Yani çok düşük bir ihtimalle birlikte bir de Z harfi ama bu N K çok belli. Hadi bakalım oradan başlayalım o zaman. Öncelikle arkadaşlar bu beş rakamlarından bahsedeyim. beş rakamı normalde bir sıkıntı varsa bunu düzeltmek demektir. Size fazla ve çok böyle net çıktığı için söylüyorum. Çok nadiren söylediğimiz bir şey, anlam. Bir sıkıntı varsa burada, e, sıkıntıyı çözen, sıkıntıyı yani ara bulucu gibi bir, e, görev üstlenebilirsiniz. Bu bir. İşte insanları barıştırabilirsiniz. Çocuklarınızla barışırsınız. İşte çocuklar eş, e, anne baba arasında belki bir rol oynayabilirsiniz. Bu şekilde bir durumunuz var. Onun haricinde mesleki açıdan mesela tedarik sürecinde üreten ve tüketici var. O aradaki belki lojistiği siz sağlıyorsunuz. O arada satan kişisiniz, yani üretileni diğer kişiye ulaştıran gibi bir, e, meslek yapma ihtimalinizden bahsedebilirim. Ya da meslek seçimi çok böyle, e, aracısınız yani hani böyle bir durum olma ihtimali var. Onun haricinde tabii ki normal klasik anlamı olarak güçlenmek, değişmek, değiştikçe gelen güç, güçlendikçe gelen değişim, e, şeklinde bir yorum yapabiliriz ve arkadaşlar tabii ki zaman anlamı var. Hem bizim bu haftamızda ayın beşi var, yani ayın beşi hep de gelecek kısmında farkındaysanız, e, geleceğe dair bir karar alabilirsiniz. Bu kararlar ne olabilir? Ee, sonra söyleyecektim ama hemen söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar, bazı insanlarla aranıza mesafe koyma, daha doğrusu onlara verdiğiniz değeri küçültme, onlara verdiğiniz değeri azaltma gibi bir olayınız olabilir. Bu bir. İkincisi, birisi arkadaşlar e, sizi ya da siz onu e, kucağınızda taşıyorsunuz. Ama bu kalkıp da senelerdir tanıdığınız birisi değil, beş ya da beş yıldan daha az tanıdığınız birisi. Yani birkaç senedir, birkaç aydır, birkaç haftadır tanıdığınız birisi olabilir. Birbirinizi gerçekten hani böyle taşıyacak kadar birbirinize karşılıklı bir yardımınız dokunuyor ve ikiniz de maddi manevi birbirinizi taşıyabilecek, fikirsel olarak taşıyabilecek. Bakın buradan evliliğe bile hani alabilirsiniz. Ya biz çok anlaş-, çok iyi anlaşıyoruz arkadaşımla, tatile gideceğiz, biz, biz çok iyi anlaşıyoruz. Beraber bir iş kuracağız, beraber bir şeylere başlayacağız, bir şeylere gideceğiz. Bunlar da konuşulabilir. Hem de sevgili arkadaşlar, dediğim gibi biz kafa olarak çok iyi uyuyoruz birbirimize. Maddi manevi de uyumluyuz aslında, hani sorun yok. E, bu kadar uyumluyuz, birbirimize taşıyabiliyoruz, esprilerini kaldırabiliyoruz. E, biz evlenebiliriz gibi bir düşünce de olabilir. Bir de üst tarafa baktığım zaman arkadaşlar şurada toplu bir şey var. Bu sağlık açısından da söyleyeceğim ama daha çok arkadaşlar bir cüzdan olduğunu düşünün. Cüzdanınız var. Sürekli cüzdanınıza yukarıdan boruyla para atıyorlar. Aynı buradaki gibi. Ve gelecekle alakalı olduğu için sürekli orayı dolduruyorsunuz. Özgeçmişiniz var diyelim. Özgeçmişinize şu anda belki eğitim açısından hani belgeler ekliyor olabilirsiniz. Geleceğinize bir şeyler yatırıyor olabilirsiniz. Hamilelik olabilir. E, yedikleriniz direkt boruya, çocuğa gidiyor. Bu şekilde düşünülebilir. Yani sürekli bir şey var ve onu dolduruyorsunuz. İster midenizi doldurun, ister cebinizi doldurun. İsterseniz sürekli size sevgi, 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 aşk, sevgi, aşk, sevgi, tutku. Bunları böyle sürekli pompalayan bir tane insan var ve sürekli sizin kalbinize, e, sevgi ve aşk akıtıyor. Bunun gibi bir durumda düşünülebilir. Heh, gelelim sağlık anlamına. Arkadaşlar burası biraz daha böyle batın kısmını anlatıyor. Yani mide, e, ve civarlarını, işte bağırsak kısımlarını, evet bu tarafları biraz daha anlatıyor. E, akciğer kısımlarınızı anlatıyor ve hem üretim sistemini hem de sindirim sistemini anlatıyor. Yani, e, biraz daha buralarla alakalı. Yani kalkıp da mesela el kol bacak değil bu. Hani onu söyleyeyim. E, bu tarz yerlerle alakalı sağlık problemleri hali hazırda yaşıyorsanız ya da yaşayan birisi varsa bu kişinin sağlık açısından iyi bir döneme girdiğini söyleyebilirim. Ee, N ve K harflerine geleyim. N ve K harfleri arasında arkadaşlar bir tane anahtar var. Zaten görmüşsünüzdür, bakın hemen zaten belliydi. Ee, bu N, K, yani S'yi ve hmm, Z'yi belki alabiliriz, bilemiyorum. Eğer bu harfler yoksa oraya da belki birazcık yönel-, yönelilebilir. Ee, sevgili arkadaşlar bu konuda beş hafta veyahut da sekiz haftalık bir dönem içerisinde, yani şimdiden konuştuğunuz konuların sonuçlarını almak zamanı diyelim. N harfi inişli çıkışlı bir dönemin artık çıkış, yani zirve nokta şeklinde E, hayatınıza gelmesini, hani kavga ederek konuşursunuz, konuşursunuz, konuşursunuz. En sonunda en iyisi neyse onu belirlersiniz ve K harfi de arkadaşlar bu zirveye gelene kadar, istediğiniz yola girene, istediğinizi elde edene kadar K harfinden dolayı siz ne istediğiniz bellidir ama karşı taraf arkadaşlar bir sizinle aynı düşüncede oluyordur, bir sizi bırakıyordur. Bir sizinle aynı düşüncede oluyordur, bir sizi bırakıyordur. Yani sürekli e, fikir değiştirerek sizin ona olan güveninizi, inancınızı, ya sürekli fikir değiştiriyor. Ben bu insana nasıl inanacağım, nasıl güveneceğim? Bir benimle aynı fikirde gibi konuşuyor, bir kalkıyor diğer tarafla aynı fikirde gibi konuşuyor ya da bambaşka şeylerden bahsediyor bu sefer. E, o da olmuyor yani, hani amacından bir şeyler çıkıyor. E, bu açıdan belki hani problem varsa dediğim gibi buralarda da yine bir e, çözüm olabilir ki Z harfi de zaten hani bu tarz bir olay varsa bunun artık son bulmasını ifade ediyor. Burada da arkadaşlar genel olarak bakın insanlar var ve size doğru yöneliyorlar. Ha dediğim gibi burada söylediğim şeyler önemli. Ee, belki bu yüzden çeşitli ziyaretler, düğün dernek olabiliyor. E şimdi bu haftanın içerisinde yılbaşı var, aramalar, mesajlar, telefon trafikleri. Hani illaki bir arada olmanıza gerek yok. Hani kalabalık ortam olmasına gerek yok. Telefon trafiğiniz de çok fazla olabilir. Hani o gözüküyor, onun gayet normal. Ee, onun haricinde arkadaşlar sol tarafa geldiğim zaman sol tarafta bir diş var. Evet, hem dişlerinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz hem de akrabalarla e, alakalı bazı problemleriniz olabilir. Bu problemler hani anne baba, annenin anne babaları. Bakın anne babanın kardeşleri falan değil, onlar alt taraf. Biraz da hani amca, dayı, hala, teyze, onlar alt taraf. Burası biraz da hani anne baba, anne babanın anne babası, hani anneanne babaanne şey ve hani babanın şeyi işte dedeler, o şekilde bir durum var üst tarafta. Bu kişilerle alakalı bir de çocuklar. Bunlar arkaya doğru kalıyor ama bu o kadar arkada bir şey değil. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir akraba varsa ve bunlarla aranızda bir problem varsa, bakın belki anne babayla görüşüyorsunuz. Hani ya da bu söylediğim kişilerden biriyle görüşüyorsunuz. Normalde aranızda problem yok. Ama sizi biraz deşsem e, bu kişiye karşı sanki bir siniriniz, bir öfkeniz var. E, ve içinize doğru çok çok bastırmışsınız bu insanın e, size, anne babaya ya da hani birisine yaptığı bir şeylere çok içerlemişsiniz. Bu açıdan da artık bu kişiyi böyle sanki hayatınızdan bir atış olayınız gözüküyor diyebilirim. Onun haricinde dedim ya, burada da insan azaltabilirsiniz hayatınızdan diye. Bakın bazı insanlarla gerçekten aranızdaki mesafeyi bile azaltıyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar şurada ayın yirmi biri gözüküyor. Bir de U harfi, üç, beş, iki, gene bir tane N harfi, Y, bu harfler gözüküyor. V harfi, Bu harflerle ilgili bakın sizin bir yolunuz var. Gene bakın beş rakamı. beş rakamı çok olduğu için bir meslek durumundan, bir aracılık etmenizden falan bahsetmiştim. Arabuluculuk demiştim ya. Bakın o kısım da olabilir burada. Ve şimdiden hani bu tarihlere bir şeyler atıyor olabilir. Ee, özellikle arkadaşlar Ş, V, N, Y harfleri, Ş, V, Y, N, e, kimde varsa bu harfler bakın ya da hangi şehirde, hangi yerde varsa, hangi meslekte varsa oralara doğru bir yöneliminiz olabilir. E, ve hani e, çözülememiş bazı kağıtlar, bazı eğitim kağıtları, evraklar, mahkeme kağıtları, artık neyiniz varsa evleneceğiz, evleneceğiz bir türlü evlenemedik. İşte burada bir e, bu yola, bu kağıt işlerine bir girişiniz olabilir. Geliyorum sağ tarafa. Arkadaşlar sağ tarafta hadi bakalım eller havaya. Yani bakar mısınız kollar yani hep yukarı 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 yukarı. Yani sadece tek başınıza değil, ailenizin belki bireyleriyle birlikte, yani kendiniz yükseliyorsunuz diyelim. Bir yandan eşiniz varsa işte o da yükle, yükseliyor. Bir yandan çocuklar yükseliyor. E, hepiniz yükselince e, aileler de hem gurur açısından hem maddi hem manevi açıdan e, onlar da böyle bir ayağa kalkabilir. Yani bir iki kişinin yükselişi bütün sanki aileyi etkiliyor gibi bir durum var. Bir de şöyle kollarınızı yukarıya doğru kaldırmanız hem bir dua durumunda olduğunuzu hem yukarılardan hem makam mevki anlamında mesafe olarak uzak yerden hem de e, ilahi açıdan bir şeyler istediğinizi ve bazı insanların da e, maddi manevi sorumluluklarını üzerinize aldığınızı anlatıyor. İster çoluk çocuk olsun, ister anne babanın bakımını, e, maddi manevi sorumluluklarını üzerinize alın, isterseniz bir bebeğiniz olsun, e, onun bütün maddi manevi e, yükü sizin üzerinizde tabii ki. E, bakın bir bebekten dahi bahsedebiliriz. Bir iş kuracaksınız belki de bebek gibi de onunla ilgilenmeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi çok daha kalabalık bir görüntü. E, kalabalıkların içerisine girebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Niyetinizi tutun bu arada. İyi, hanenin içerisi açılmadı. Hanenin içi açılmadığı için arkadaşlar hanedeki olaylar çok fazla dışarıya çıkmaz. Burada bir şey var arkadaşlar. Size doğru böyle sanki denizin içinden cüp çıkmış size doğru atlayacak gibi duruyor. Ee, bu aslında iyi bir şey. Çünkü bir anda sizin zamanda yaptığınız, bakın iyilik yapmışsınız, size arkasını dönmüş birisinden gelen bir iyilik var. Kollar bakın hep size doğru uzatılıyor, görüyor musunuz? Herkes sizin yanınıza gelmek istiyor. Herkes belki de sizin evinize gelmek istiyor. Sizin yanınızda bulunmak istiyorlar. Bir de şöyle çevirelim bakalım.
Haydi ak. Evet, aktı aktı çok şükür olsun. Ee, bir akış gördük. Bu güzel bir şey. Bazı burçlarda hiç akmıyor. Ee, bu arada bu akmanın e, hiçbir şekilde şeyle alakası yok. Aa, akmadı olmayacak, aktı olacak. İnşallah hayırlısıyla, hayırlı ise olsun ama bazen şimdiden mesela üç yaşındaki, beş yaşındaki bir çocuk işte ileride kimle evlenecek acaba gibi, işte şöyle olsun, böyle olsun. Şimdiden mesela bunun enerjisini çekmeye başlıyorsunuz. Belki yirmi yirmi beş yıl sonra gerçekleşecek bir şeyi e, şimdiden e, derdine, telaşına düştüğünüz, şimdiden o zamana bir şeyler yaptığınız ya da yapacağınız için dört yıl sonrası için bir şeyler ayarlıyorsanız e, bunun daha zamanı var. E, haliyle de zamansal açıdan bazen e, ya da yeterlilik açısından, maddi açıdan bu şekilde yavaş akışlar olabiliyor. Ama yine de aktı yani bir yerden sonra hele ki tam hızlandı. Gayet güzel. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.